Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaz geldiğinde elimizden düşürmediğimiz o soğuk kahveyi ben de yaptım. Benim tarifim hem yenilebilir hem de içilebilir soğuk kahve oldu. İsterseniz tarife geçelim. 2 yemek kaşığı granül kahveyi kavanoza dökelim. 2 yemek kaşığı şeker. Şeker oranını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Şimdi suyunu ekleyebiliriz. Ben bu kapla 2 adet döktüm. Şimdi mikserle iyice çırpalım. 1-2 dakika çırptığımız zaman zaten köpükleşiyor. Bakın 2 dakika içerisinde bu şekilde oluyor. Ben 1 dakika daha çırptım. Şimdi ben sütün de köpürmesini istiyorum. O yüzden bunu da 1-2 dakika çırparak köpürteceğim. Bu da bu kadar yeterli olacaktır. Daha sonra üstü için krem şanti sıktım. Kavanozların hepsini kenara aldıktan sonra kahvemizi yapmaya başlayalım. İlk başta ben bardağın kenarlarına çikolata sürüyorum. Daha sonra fındığa bandırıyorum. Fındık, ceviz, badem veya fıstık da olabilir. Ama en güzel fındık yakışıyor. Fındık kırığını da BİM'den aldım arkadaşlar. Bu aralar gelmiş gene. Oradan görünce hemen aldım. Bakın bu şekilde. Şimdi buzları bardağa dökelim. Daha sonra üzerine çikolata sosu dökelim. Şimdi köpürttüğümüz sütü dökelim. Biraz geç kaldığım için sütün köpüğü inmiş. Bir kere daha çırpmam gerekiyordu. O zaman daha güzel olur. Şimdi kahvelerimizi koyacağım ama sütün köpüğü bir tarafa gitti. O yüzden onu ikiye ayırdım eşit bir şekilde. Daha sonra kahvemizi ekliyorum üzerine.
Dolu dolu ekliyorum kahvemizde. Daha sonra üzerine krem şanti koyuyorum. Normalde krem şantiyi böyle hani torbaya koyup yapmam, şekilli yapmam gerekiyordu ama ben böyle daha çok seviyorum. Çünkü daha doğal ve daha güzel duruyor. Bakın bu şekilde krem şantilerini de koydum. Üzerine de çikolata sosu döküyorum. Üzerine de bir miktar fındık ekeceğim. Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır. İnanılmaz havalı ve inanılmaz lezzetli oldu. Çok ünlü kafelerden çıkmışçasına oldu. Kesinlikle yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Bir yandan soğuk kahvemizi içerken bir yandan da tatlı ihtiyacımızı giderebiliriz. Bunun yanına tabii ki cam pipet. Cam pipetlerimizi de şöyle koyuyorum. Arkadaşlarınızın geldiğinde bu kahveyi yaparsanız inanılmaz havalı olursunuz. Benden size tavsiye. Benim kızımın arkadaşları geldiğinde ben bu kahveyi yapıyorum hep. Bakın bu şekilde kızımı da beklerken ben kendi kahvemi içiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ilk başta. Çikolatamı ve krem şantimi yiyorum. Daha sonra da buz gibi kahvemi içiyorum. Biraz hayatında değişiklik isteyene bu kahveyi öneririm. Ben normalde Türk kahvesini çok severim ve Türk kahvesinden asla taviz vermem. Ama arada sırada bu gençlere uyup bu soğuk kahveyi de yapıp içiyorum ve yiyorum. İnanılmaz da güzel oluyor. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.